2. Özel sigorta kollarına tabi sigortalıların durumu. Bu inceleme, belirli özel durumlardaki çalışanların Sosyal Güvenlik Kurumu, SGK, kapsamındaki sigortalılık statülerini, tabi oldukları sigorta kollarını, prim oranlarını ve bildirim usullerini detaylandıran 2013/11 sayılı genelgenin ilgili bölümlerini analiz etmektedir. Genelge, standart hizmet akdi ile çalışanlar dışında kalan çeşitli grupların sigortalılık süreçlerini düzenlemektedir. İncelenen gruplar arasında ceza infaz kurumlarındaki hükümlü ve tutuklular, çıraklar, stajyerler, bursiyerler, harp ve vazife malulleri, işkur kursiyerleri, yurt dışında çalışan Türk işçiler ve intern öğrenciler gibi çeşitli statülerdeki kişiler bulunmaktadır. Bu inceleme, bu grupların genellikle tam sigorta kollarına, malullük, yaşlılık, ölüm, tabi olmadığını, bunun yerine iş kazası ve meslek hastalığı gibi kısa vadeli sigorta kolları veya genel sağlık sigortası gibi belirli sigorta kolları kapsamında değerlendirildiğini göstermektedir. Belge, her bir grup için geçerli olan yasal dayanakları, 5510, 3308, 2547 sayılı kanunlar ve sigortalılık kodlarını, prim oranlarını, prim ödeme yükümlülerini ve zaman içinde meydana gelen yasal değişiklikleri ayrıntılı tablolar ve açıklamalarla sunmaktadır. Özellikle harp ve vazife malullerinin çalışma durumlarındaki aylık kesintisi uygulamalarındaki değişiklikler ile çırakların sigortalılığının tarihsel süreci gibi konulara özel bir vurgu yapılmaktadır. Bu bilgi notu, özel sigorta kollarına tabi sigortalıların tescil ve hizmet işlemlerine yönelik kapsamlı bir rehber niteliğindedir. 1. Ceza infaz kurumları ve tutukevlerinde çalışanlar. Kanunun 5. maddesinin 1. fıkrasının, A, bendi uyarınca, ceza infaz kurumları ve tutukevleri bünyesindeki tesis ve atölyelerde çalıştırılan hükümlü ve tutuklular, 2008 yılı Ekim ayı başından itibaren sigortalı sayılmıştır. Sigortalılık kapsamı, bu kişiler hakkında sadece iş kazası, meslek hastalığı ve analık sigortası hükümleri uygulanır. Sigortalılık statüsü, kanunun 4. maddesinin 1. fıkrasının, A, bendi, hizmet akdiyle çalışanlar, kapsamında kabul edilirler. İstisna, hizmet akdi koşullarını taşımayan ve kamuya yararlı bir işte çalışan hükümlü ve tutukluların sigortalı sayılması mümkün değildir. İsteğe bağlı sigortalılık, şartları taşımaları halinde isteğe bağlı sigortalı olabilirler. İkinci aday çırak, çırak, stajyer ve benzeri statüdeki öğrenciler ile bursiyerler. Kanunun 5. maddesinin 1. fıkrasının, B, bendi, öğrenciler ve bursiyerlerin sigortalılık durumlarını çeşitli alt kategorilere ayırarak düzenlemektedir. Kapsam ve uygulanan sigorta kolları. Aday çırak, çırak ve mesleki eğitim gören öğrenciler, iş kazası, meslek hastalığı ve hastalık sigortası uygulanır.
Stajyerler, tamamlayıcı alan eğitimi gören öğrenciler ve kısmi zamanlı çalışan üniversite öğrencileri, yalnızca iş kazası ve meslek hastalığı sigortası uygulanır. Bu kategoriye, aylık primi esas kazanç tutarı, günlük primi esas kazanç alt sınırının 30 katından fazla olmayan öğrenciler dahildir. Kamu projelerinde görevli bursiyerler, 1 Mart 2016'dan itibaren iş kazası ve meslek hastalığı yönünden sigortalıdırlar. Mesleki ve teknik orta öğretimde tamamlayıcı alan eğitimi gören öğrenciler, 9 Aralık 2016'dan itibaren iş kazası ve meslek hastalığı yönünden sigortalıdırlar. Yasal değişiklikler. 6111 sayılı Kanun, 1 Mart 2011 üzgün 100 stajın zorunlu olması şartı kaldırılmıştır. Okulları tarafından staj yapması uygun görülen öğrenciler de sigortalı sayılmaya başlanmıştır. Ayrıca, bakmakla yükümlü olunan kişi durumunda olmayanlar hakkında genel sağlık sigortası hükümleri uygulanmaya başlanmıştır. Prim oranı, 1 Mart 2011'den itibaren bu gruptaki sigortalıların prim oranı, primi esas kazancın %6'sıdır, %1 kısa vadeli sigorta kolları, %5 genel sağlık sigortası. Bildirim ve prim yükümlüleri. Öğrenciler, Milli Eğitim Bakanlığı veya eğitim gördükleri okullar, yükseköğretim kurumları. Bursiyerler, projenin yürütüldüğü kamu kurumları, özel sektör kuruluşları ve üniversiteler. Sigortalılık kodları ve prim tablosu. Bu sigortalıların tescil işlemlerinde kullanılacak sigortalılık kodları ve prim detayları aşağıdaki gibidir. 7 Çırak Mesleki Teknik Eğitim, 3308 sayılı Kanuna tabi aday çırak, çırak ve işletmelerde mesleki eğitim gören öğrenciler. 18 Yükseköğretim Kurulu kısmi istihdam, 2547 sayılı Kanuna tabi kısmi zamanlı çalışan öğrenciler. 19 Stajyer, meslek liseleri veya yüksek öğrenimleri sırasında staja tabi tutulan öğrenciler. 32 Bursiyer, kamu kurum ve kuruluşları tarafından desteklenen projelerde görevli bursiyerler. 37 Tamamlayıcı ya da alan eğitimi gören öğrenciler, mesleki ve teknik orta öğretim sırasında tamamlayıcı eğitim ya da alan eğitimi gören öğrenciler. Sigortalılık kodu. APLB belge no. Belge adı ve durum. Yararlanacağı sigortalılık türleri. Prim oranı. 7. 7. 3308 SK. Tabi, bakmakla yükümlü olunanlar. İş kazası meslek hastalığı, hastalık. %1 KVSK. 7. 42. 3308 SK. Tabi, bakmakla yükümlü olunmayanlar. İş kazası meslek hastalığı, hastalık, VSS.
%1 KVSK, %5 VSS. 18. 22. 2547 SK. Tabi, bakmakla yükümlü olunanlar. İş kazası meslek hastalığı. %1 KVSK. 18. 43. 2547 SK. Tabi, bakmakla yükümlü olunmayanlar. İş kazası meslek hastalığı, VSS. %1 KVSK, %5 VSS. 19. 22. Stajyer, bakmakla yükümlü olunanlar. İş kazası meslek hastalığı. %1 KVSK. 19. 43. Stajyer, bakmakla yükümlü olunmayanlar. İş kazası meslek hastalığı, VSS. %1 KVSK, %5 VSS. 32. 22. Bursiyer, bakmakla yükümlü olunanlar. İş kazası meslek hastalığı. %1 KVSK. 32. 43. Bursiyer, bakmakla yükümlü olunmayanlar. İş kazası meslek hastalığı, VSS. %1 KVSK, %5 VSS. 37. 49. Tamamlayıcı alan eğitimi, bakmakla yükümlü olunanlar. İş kazası meslek hastalığı. %1 KVSK. 37. 50. Tamamlayıcı alan eğitimi, bakmakla yükümlü olunmayanlar. İş kazası meslek hastalığı, VSS. %1 KVSK, %5 VSS. 2.1 Üniversitelerde kısmi çalışanların geçmiş sigortalılığı. 2547 sayılı kanun kapsamında üniversitelerde kısmi zamanlı çalıştırılan öğrenciler, 1 Ocak 2005 tarihinden itibaren 506 sayılı kanunun iş kazası ve meslek hastalıkları sigortası hükümlerine tabi tutulmuştur. Bu tarihten önce çalışanlar sigortalı sayılmamaktadır. 2.2 Çırakların sigortalılığının tarihsel gelişimi. Çırakların sigortalılığı, 2008 yılı Ekim ayına kadar sadece iş kazası, meslek hastalığı ve hastalık sigortası hükümlerini kapsamıştır. 2089 sayılı Çırak, Kalfa ve Ustalık Kanunu'nun yürürlüğe girmesi ve ilk Çıraklık Kurulu kararının 9 Mart 1979'da yayımlanmasıyla uygulama başlamıştır. 1979-1987 arasında çıraklık uygulaması 34 ilde kademeli olarak hayata geçirilmiştir. Bu dönemde primler işverenlerce ödenmiştir. Uygulamanın yapılmadığı illerde veya kapsama alınmayan mesleklerde çalışanlar ise sigortalı sayılmamıştır. 3. Harp ve vazife malullerinden çalışmaya başlayanlar.
Harp malulleriyle 2330, 3713 sayılı kanunlar veya 5434 sayılı kanunun 56. maddesi uyarınca aylık bağlanan vazife malullerinin tekrar çalışmaya başlamaları durumunda özel sigortalılık hükümleri uygulanmaktadır. Genel kural, bu kişilerden kanunun 4.1, A ve 4.1, B bentlerine tabi çalışanların aylıkları kesilmez. 4.1, C kapsamında çalışma. 1 Ekim 2008'den itibaren, 3713 sayılı kanun kapsamında vazife malullü aylığı alanların 4.1, C kapsamında çalışmaya başlamaları halinde aylıklarının kesilmesi uygulamasına son verilmiştir. 1 Ağustos 2013'ten itibaren, 6495 sayılı kanun diğer harp ve vazife malullerinin de 4.1, C kapsamında çalışmaları durumunda aylıklarının kesilmemesi sağlanmıştır. Uygulanacak sigorta kolları. 4.1, A ve 4.1, B kapsamında çalışanlar, sadece iş kazası ve meslek hastalığı sigortası hükümleri uygulanır. Talep etmeleri halinde, taleplerini takip eden ay başından itibaren uzun vadeli sigorta kolları da uygulanır. 4.1, C kapsamında çalışanlar, uzun vadeli sigorta kolları hükümleri uygulanır. Genel sağlık sigortası, bu kişilerden, çalışmaları nedeniyle ayrıca genel sağlık sigortası primi alınmaz. 3.1 Kanunun 4.1, A bendine göre çalışanlar. Geçmiş dönem uygulaması, görev malullü aylığı alırken çalışanlardan 6 Mayıs 1986-30 Eylül 2008 tarihleri arasında %24 ile %30 arasında değişen oranlarda sosyal güvenlik destek primi kesilmiştir. Mevcut uygulama, Ekim 2008 sonrası. Sigortalılık kodu, 25 Harp M Vazife M 2330 SK, 3713 SK ve 5434 Sokak 56 M göre aylık alanlar kodu kullanılır. Belge türleri. Sadece kısa vadeli sigorta kollarına tabi olanlar için, 23 numaralı belge. Uzun vadeli sigorta kollarına da tabi olmayı talep edenler için, 24 numaralı belge. 3.2 Kanunun 4.1, B bendine göre çalışanlar. Bu kapsamda çalışmaya başlayanlar için iş kazası ve meslek hastalığı sigortası uygulanır. Talepleri halinde uzun vadeli sigorta kolları da uygulanır. 19 Haziran 2020 tarihli genelge ile yapılan eklemeye göre, vazife malullü aylığı alırken muhtar seçilenler, muhtarlık görevleri nedeniyle 4.1, B kapsamında sigortalı sayılmazlar. Ancak muhtarlık harici 4.1, B kapsamında bir çalışmaları varsa sigortalı olurlar. 3.3 Kanunun 4.1, C bendine göre çalışanlar.
Vazife veya harp malullüğü aylığı bağlandıktan sonra 4.1, C, kapsamında çalışmaya başlayanların hizmetlerinin ayrıştırılabilmesi için ikinci bir emeklilik sicil dosyası açılır. Yazışmalarda, yeni hizmetler için yeni sicil numarası, eski hizmetler için ise ilk sicil numarası kullanılır. 3-4-7091 sayılı kanun gereğince tazminat alanlar. Malul sayılmadıkları için aylık bağlanamayan ancak 7091 sayılı kanun kapsamında tazminat hakkından yararlananların 4.1, A, kapsamında çalışmaya başlamaları halinde işverenlerinden genel sağlık sigortası primi alınmaz. Sigortalılık kodu, 36670 KHK kapsamında tazminat hakkından yararlananlar. Belge türleri, 52, 53, 54, 55, fiili hizmet süresi zammına göre değişir. 4. İşkur tarafından düzenlenen eğitimlere katılan kursiyerler. İşkur tarafından düzenlenen meslek edindirme, geliştirme ve değiştirme eğitimlerine katılan kursiyerler, Ekim 2008'den itibaren 4.1, A, kapsamında sigortalı sayılmıştır. Prim oranlarının gelişimi. 1-12.828 Şubat 2011, %1, iş kazası ve meslek hastalığı. 1-3-2011 22 Mart 2015, bakmakla yükümlü olunmayanlar için %13,5, %1 KVSK %12,5 DSS. 23 Nisan 2015 sonrası, tüm kursiyerler için %5,5, %1 KVSK %4,5 DSS. Bildirim, 23 Nisan 2015'ten itibaren bildirimler 46 Türkiye İş Kurumu tarafından düzenlenen eğitimlere katılan kursiyerler belge türü ile yapılır ve ayrıca işe giriş bildirgesi istenmez. 5. Sosyal Güvenlik Sözleşmesi olmayan ülkelerde çalışan Türk işçiler. Sosyal Güvenlik Sözleşmesi imzalanmamış ülkelerde iş üstlenen işverenlerin yurt dışındaki işyerlerinde çalıştırdıkları Türk işçiler 4.1, A, kapsamında sigortalı sayılır. Zorunlu sigorta kolları, kısa vadeli sigorta kolları ile genel sağlık sigortası hükümleri uygulanır. Uzun vadeli sigorta kolları, bu sigortalılar, istemeleri halinde isteğe bağlı sigortalı olabilirler. 6111 sayılı kanun ile yapılan değişiklikle, bu kişilerin isteğe bağlı sigortalılık statüsü 1 Ekim 2008'den itibaren geriye dönük olarak 4.1, B, yerine 4.1, A, kapsamında sayılmıştır. Bu durum, hizmet birleştirmeleri ve borçlanmalarda da dikkate alınır. 6. İntern öğrenciler. Üniversitelerin tıp fakültelerinin 6. yılına geçen intern öğrenciler, özel bir sigortalılık statüsüne sahiptir. Yasal dayanak, 2547 sayılı kanunun ek 29. maddesi. Uygulama başlangıcı, 15 Eylül 2012. Kapsam, 18 Ocak 2014'ten itibaren yabancı uyruklu öğrenciler de bu kapsama alınmıştır.
Uygulanan sigorta kolları, iş kazası, meslek hastalığı ve hastalık sigortası hükümleri uygulanır. Uzun vadeli sigorta kolları ve genel sağlık sigortası kapsamında değildirler. Bildirim, İşe giriş bildirgesinde sigortalılık kodu 24 intern öğrenci olarak seçilir. Aylık prim ve hizmet belgesi ise 22 numaralı belge türü ile verilir. Genel sağlık sigortası durumu, okulları tarafından GSS primi ödenmediğinden, bakmakla yükümlü olunmayan öğrenciler diğer hükümlere göre, örneğin 60G bendi, GSS'li olmak durumundadır. 7. İş kaybı tazminatı alanlar, 4046 sayılı kanun. 4046 sayılı kanun kapsamında iş kaybı tazminatı alanlar, bu tazminatı aldıkları süre boyunca 4.1, A, bendi kapsamında sigortalı sayılırlar. Uygulanan sigorta kolları, uzun vadeli sigorta kolları ve genel sağlık sigortası. Sigortalılığın sona ermesi, tazminat ödeme süresinin bittiği tarihte sigortalılıkları sona erer ve işten ayrılış bildirgesi verilmesi gerekmez. 8. Ev hizmetlerinde ayda 10 günden az çalışanlar. Bu kişilerin sigortalılık işlemleri, 1 Nisan 2015 tarihli resmi gazetede yayımlanan ev hizmetlerinde 5510 sayılı kanunun ek 9. maddesi kapsamında sigortalı çalıştırılması hakkında tebliğ ve ilgili genel yazıda belirtilen esaslara göre yürütülür. Soru 1. Ceza infaz kurumları ile tutukevlerinde çalıştırılan hükümlü ve tutuklular hangi sigorta kollarına tabidir ve sigortalılık statüleri nedir? Cevap: Ceza infaz kurumları ile tutukevlerinde oluşturulan tesis ve atölyelerde çalıştırılan hükümlü ve tutuklular, kanunun 4. maddesinin 1. fıkrasının, A, bendi kapsamında sigortalı sayılır. Bu kişiler hakkında sadece iş kazası, meslek hastalığı ve analık sigortası hükümleri uygulanır. Soru 2. Kanunun 5. maddesinin 1. fıkrasının, B, bendine göre aday çırak, çırak ve işletmelerde mesleki eğitim gören öğrenciler hangi sigorta kollarından yararlanır? Cevap: 3308 sayılı kanunda belirtilen aday çırak, çırak ve işletmelerde mesleki eğitim gören öğrenciler hakkında iş kazası ve meslek hastalığı ile hastalık sigortası hükümleri uygulanır. Ayrıca, bakmakla yükümlü olunan kişi durumunda olmayanlar hakkında 1 Mart 2011'den itibaren genel sağlık sigortası hükümleri de uygulanmaya başlanmıştır. Soru 3. 6111 sayılı kanun, 1 Mart 2011'den itibaren stajyer öğrencilerin sigortalılığı konusunda ne gibi bir değişiklik getirmiştir? Cevap: 6111 sayılı kanun ile 1 Mart 2011'den itibaren zorunlu staj ibaresi kaldırılmıştır. Bu düzenleme sayesinde, okulları tarafından zorunlu staja tabi tutulmayan ancak staj yapması uygun görülen öğrenciler de staja başladıkları tarihten itibaren sigortalı sayılmaya başlanmıştır.
Soru 4. Harp veya vazife malulü aylığı alırken kanunun 4. maddesinin A ve B bentleri kapsamında çalışmaya başlayanlar için hangi sigorta hükümleri uygulanır ve bu kişilerden genel sağlık sigortası primi alınır mı? Cevap: Harp veya vazife malulü aylığı alırken kanunun 4. maddesinin A ve B bentleri kapsamında çalışmaya başlayanlar hakkında iş kazası ve meslek hastalığı sigortası hükümleri uygulanır. Bu kişilerden genel sağlık sigortası primi alınmaz, ancak talep etmeleri halinde uzun vadeli sigorta kollarına da tabi olabilirler. Soru 5. 3713 sayılı kanun kapsamında vazife malulü aylığı alan bir kişi, 1 Ekim 2008'den sonra kanunun 4. maddesinin C bendi kapsamında çalışmaya başlarsa aylığı kesilir mi? Bu durumdaki sigortalının tescili nasıl yapılır? Cevap: 1 Ekim 2008'den itibaren 3713 sayılı kanun kapsamında vazife malulü aylığı bağlananların, kanunun 4. maddesinin C bendi kapsamında sigortalı olarak çalışmaları halinde aylıklarının kesilmesi uygulamasına son verilmiştir. Bu kişilerin sonradan geçen hizmetlerinin ayrıştırılabilmesi için ikinci bir emeklilik sicil dosyası açılarak tescil işlemleri yapılır. Soru 6. İşkur tarafından düzenlenen meslek edindirme eğitimlerine katılan kursiyerlerin sigorta prim oranları 23 Nisan 2015'ten itibaren nasıl düzenlenmiştir? Cevap: 6645 sayılı kanun ile 23 Nisan 2015 tarihinden itibaren İşkur kursiyerleri için prim oranı %5,5 olarak belirlenmiştir. Bu oranın %1'i iş kazası ve meslek hastalığı, %4,5'i ise genel sağlık sigortası primidir. Soru 7. Sosyal güvenlik sözleşmesi olmayan ülkelerde iş üstlenen işverenlerce yurt dışına götürülen Türk işçilerinin sigortalılık durumu nasıldır ve 6111 sayılı kanun bu kişilerin isteğe bağlı sigortalılık statüsünü nasıl etkilemiştir? Cevap: Sosyal güvenlik sözleşmesi olmayan ülkelerde çalıştırılan Türk işçileri, kanunun 4. maddesinin A bendi kapsamında sigortalı sayılır ve haklarında kısa vadeli sigorta kolları ile genel sağlık sigortası hükümleri uygulanır. 6111 sayılı kanun, bu işçilerin isteğe bağlı sigortalılık statüsünü 1 Ekim 2008'den itibaren geriye dönük olarak, B bendi kapsamından, A bendi kapsamına dönüştürmüştür. Soru 8. Üniversitelerin tıp fakültelerinde intern eğitimi gören öğrenciler hangi sigorta kollarından yararlanır ve bu öğrenciler için genel sağlık sigortası primi ödenir mi? Cevap: İntern öğrenciler hakkında iş kazası ve meslek hastalığı ile hastalık sigortası hükümleri uygulanır. Ancak, 2547 sayılı kanunun ek 29. maddesinde genel sağlık sigortası primi alınması yönünde bir düzenleme olmadığından, öğrenim gördükleri okullar tarafından bu öğrenciler için ayrıca genel sağlık sigortası primi ödenmez. Soru 9. Aday çırak, çıraklar, stajyerler ve bursiyerlerin sigorta primlerini ödemekle yükümlü olan kurumlar hangileridir?
Cevap, aday çırak, çırak ve öğrencilerin prim ödeme yükümlüsü Milli Eğitim Bakanlığı veya eğitim gördükleri okullar ile yükseköğretim kurumlarıdır. Kamu kurum ve kuruluşları tarafından desteklenen projelerde görevli bursiyerlerin prim ödeme yükümlüsü ise projenin yürütüldüğü kamu kurumu, özel sektör kuruluşu veya üniversitedir. Soru 10. 4046 sayılı kanun kapsamında iş kaybı tazminatı alanların sigortalılık statüsü nedir ve bu sigortalılık ne zaman sona erer? Cevap, 4046 sayılı kanun kapsamında iş kaybı tazminatı alanlar, kanunun 4. maddesinin 1. fıkrasının, A, bendi kapsamında sigortalı sayılırlar ve haklarında uzun vadeli sigorta kolları ile genel sağlık sigortası hükümleri uygulanır. Bu kişilerin sigortalılıkları, iş kaybı tazminatı ödeme süresinin bittiği tarihte sona erer.